Giyilebilir teknoloji, büyük çoğunlukla akıllı gözlük, saat, bileklik gibi aksesuarlardan oluşurlar. Akıllı telefonlarla veya elektronik cihazlarla senkronize olarak çalışırlar. Akıllı bileklikler veya saatlerle gün içerisinde sağlıkla ilgili bilgiler depolanır. Gözlükler yardımıyla anlık yazılı ve sesli çeviriler yapılarak iletişim kurulur. Giyilebilir teknoloji, güvenlik, sağlık, pratik yaşam, eğlence veya iş amacıyla 24 saat kullanılıyorlar. Nanoteknolojinin ilerlemesiyle giyilebilir teknoloji ürünleri çeşitlenecek. Giyilebilir teknolojiyle yakın gelecekte tüm günlük kıyafetler tamamen akıllı hale gelecek.